Yani bunun da bir yeme taktiği var.
Oo.
Onu biliyorum ben.
Ben normal yemek videoları çeken kendi halinde bir kanaldım.
Allah Allah.
Kanal nerelere geldi? Ne oldu ben bilmiyorum. Bu arada yemek...
Malını aldım dayı.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Antalya'nın Manavgat ilçesindeyim. Bugün yanımda iki tane misafirim var. Burak gel kardeşim. <laughs> Evet, <laughs> Burak'la kavga ettiğimizi sandınız. Onu suya attıktan sonra birçok videomun altına yorum yazdınız. Abi küstünüz mü?
Linç yedi linç. Oh içim rahatladı. Bir linç yedi vallahi var ya.
Vallahi linç yedim ama benim de ciğerimin yağları eridi orada seni suya ittikten sonra.
<laughs> Başla.
Hiç de pişman değilim.
Beni seven bu kadar insan varmış. Bunu öğrendim ya. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Oğlum bunun kafa, kafa falan nasıl olmuş senin ya?
Nasıl olmuş stilim? Saç sakal.
<laughs> Çok çirkin olmuş. Hani dolandırıcılara benzemişsin.
<laughs>
<laughs> Bir misafirim daha var. Kim? Gel kardeşim. <laughs>
Şampiyonlar Ligi toplandı.
Aynen. Aynen. Ekibi biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok zaten.
Ya. Abi yiyici ekip. Abi bunlar beni ofiste çalışırken baskın uğrattı. Hadi dediler yemek yemeye götür bize, yemek ısmarla.
Açız aç aç. <laughs> Yemek yemek istiyoruz.
Adamlar bu, şimdi içeri gireceğiz, böyle açım açım diye bağırıyor ya arkadaşlar. Bir şey yiyemeyecek yine.
Hey ya.
Arkadaşlar en son video çektiğimden bu yana altı kilo aldım. Nasıl yediğimi siz düşünün artık. Ben bilmiyorum.
Ben <laughs> Tamam o zaman yarışa var mısın?
Gerisini görürsün. Ne yarışı?
Cihat'la ikinizi yarıştıracağım. Ben Cihat'ı tutuyorum.
Ha, sen bittin, Cihat abi kaldı. Abi işin gücün kışkırtmak.
Hayır ben.
İşin gücün hep bir fitne, hep bir fitne.
Öyle hortumla abi.
Ya, ya yarış yarışacağım adam abi.
Tamam var mısın?
Yarısıyım yarısı yarısı.
Abi var mısın yok musun?
<laughs> Varım varım.
Artist artist konuştun.
Senin lafın neydi?
Tamam ben
Kaşıktan dönen neyi kırılsın da öyle bir şeydi.
kolu bacağı kırılsın.
Varım. Fark etmez, varım.
<laughs> Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Şimdi ben Cihat'ı tutuyorum, Cihat'a yatırıyorum.
Öyle olsun.
Sizlere bütün kuzu pişirttireceğim. Nereye geldik?
Sizler beni tutuyorsunuz biliyorum. <laughs> Destek olun millet.
Ben Cihat'ı daha çok tutacaklarını düşünüyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Yorum kısmına, yorum kısmına yazın. Bu yarışı Cihat mı kazanır, e, Burak mı kazanır? Hep beraber <laughs> videonun sonunda görelim. Evet, nereye geldik arkadaşlar? Artezyen'e geldik. Manavgat'ın hemen çıkışında Artezyen Et Mangal. Geçen sene burada bir et yemiştim. Sade et yeme yarışması yapacağız şimdi. Hadi gelin içeriye girelim ve bu güzel videomuza hep birlikte başlayalım.
Çok ateşliyim.
Evet, maske, maskemizi de bu arada takalım arkadaşlar.
Tamam abi.
Maske bak, maske.
Murat abi.
Herkes maske.
Ma.
Evet.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam.
Ateşliyiz. Şöyle geçelim mi?
Aç bakalım bir. Oh şöyle bir yüz yirmi yapıversin bir.
Ha dur.
Tamam abi.
Oo iyi. Allah kabul etsin.
Şöyle geçelim bir. Bak bak. Sen Adem'le tanıştırayım gelin sizi.
Eee meşhur adam da.
Adem kolay gelsin.
Vay.
Abicim hoş geldin.
Senden ricam şöyle. Bu ikisine iki yüz elli gram iki yüz elli gram tartarak pişirip yollayacağım. Benimkini normal ayrı yollarsın, sorun yok.
Ama iki yüz ellinin devamı gelecek. Tamam mı?
Tamam.
Hep geldiğinde iki yüz elli gram olacak.
Devamı gelecek diyor ya iki yüz elli.
Adem abi meslekteniz ayarla erken.
O ne? Karaciğer patlamasın sonra. <laughs>
Abi sen niye böyle oldun ya? Ağlayın oğlum çocuksa emzik var mı burada?
Emzik de kalmadı ya.
Ha şey yapıyor. Ha, görürsün.
Emzik verelim ağlayan çocuğa. Oğlum çok ağlama.
Hadi bakalım. Hadi görürüz bakalım.
Tamam mı? Bu arada maskelerimizi takalım.
O zaman ceza ceza koyalım da bari kaybeden ceza alsın.
Ha?
Benim için fark etmez.
Hesabı ödeyensin kaybeder.
Dana, ben da, hesap da ödenir, danaya da girilebilir yani.
Tamam. Sen kaybeder, sen kaybedersen senin hesabını ben ödeyeceğim.
Ben tamam.
Söz.
<laughs>
Sen kaybedersen. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Korkma.
Bak her yer her yerden torpilli.
Korkmaya başladım. Bana destek veren yok arkadaşlar.
Tamam abi.
Dur benim de size bir sürprizim var da neyse hadi söylemiyorum şu an. Benim de size bir sürprizim var. Ha.
Ya oğlum senin sürprizlerin hep boş çıkıyor.
Görürüz.
Abi zopalamazsın bizi burada bu.
Hep boş çıkıyor. Ya?
<laughs> Daha beter, daha beter. Ben tek kalacağımı mı düşündünüz? Ben bunu biliyordum, bana böyle bir oyun oynayacaksınız.
Evet.
Bir sürprizim var benim de size. Gör bakalım ne çıkacak.
Oğlum ben ne oyun oynuyorum? Ben ofiste çalışıyordum. Siz geldiniz.
Ha.
Hadi bizi yemeğe götür dediniz.
Ha.
Ben de benim ofise en yakın noktada buraya et get ete getirdim.
Vallahi buranın ismini çok duydum, gelmedim.
O da senin hatan.
Hazır geldim yani şu an, onu söyleyeyim.
Manavgat'ta yaşayıp da buraya gelmiyorsan o da senin eşekliğin.
Doğru, benim hatam.
Baştan baş biz masaya geçiyoruz, sen yolla. Tamam hadi geçelim.
Tamam abi. Adem abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Allah razı olsun Adem abi. Kolay gelsin.
Oturur oturmaz muhabbet kırla. Cihat.
Özlemiş.
Ne dersiniz?
Cihat.
<laughs> Özlemişim ya.
Cihat sen bir araba mı aldın ya?
Vallahi yedi kırk D drive aldım abi. Yer uçağı gibi.
Oo.
Ama araba görüp nerede araba?
Ya şu an hayali zamanla gerçekleşecek.
Ee, araba aldım yeni dedi. Burak da ne aldın abi dedi. yedi kırk D aldım dedi. Bu da heyecanlanıverdi. Ulan ne alacak adam? otuz liraya yirmi beş liraya köfte satıyor. Keşke alabilse kardeşim.
İnşallah amin bu gelişte olacak da şimdi Adem Bey de orada <laughs> araba araba deyince kiracılar zam diyecek.
Ee. <laughs> Aklı fikri mülk sahibi kiraya zam yapacak mı? Tek derdi Cihat'ın bu.
Sözleşme azalmış.
Arabada alamıyor. Adam heyecandan Cihat korkusundan arabayı da değiştiremiyor.
Hey ya, hey ya valla. Biz esnaf olunca böyle bir duygu var işte, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Sözleşme yaklaşınca değil mi?
Ya Allah'ım ya.
Hey ya.
Biraz heyecan basıyor.
Abi her yerden frenleniyoruz ya, yapacak bir şey yok.
Niye al arkadaş ya sen kiranı ödedikten sonra?
Abi tabii canım sıkıntı.
Bunun bir kanunu küreye var kardeşim.
Var var, borcumuz yok, harcımız yok.
Hayır. Kanunu küreye şöyle. Tefetüf oranını da artırabilir kiranı. Sen yedi kırka biniyorum diye sana tutup da kirayı ikiye katlayamayacak yani.
<laughs> Vallahi korkumuzdan saklayız.
<laughs>
İşem ağacının altına ya.
Ara...
Sabahla biz dokuzda geliyoruz, akşam on ikide gidiyoruz. Millet altıda evine gidiyor. Anladın mı? Mesai bitiyor altıda karının yanına gidiyor.
Cihat.
Biz akşam on ikiye kadar çalışıyoruz. Tabii ki olacak aslında da işte ne edelim. Korkuyor anasını sattım.
Bir şey diyeceğim. Sen analığın yerleriyle eskiden çok övünürdün. Şimdi ödünme verdin. Niye?
Yo yo analığım başka canım illa.
Parayı bul, parayı bulunca.
Yerleriyle yerleriyle. Pa
<laughs>
<laughs>
Cihat parayı bulunca analık lafı hiç olmuyor artık. Çünkü...
Arada sıkıntı olmayın.
<laughs>
Yine analık bahçeden on tane daha kurarız yani olacak.
Ya özgüven.
<laughs> Euro olsun, dolar olsun.
Ya analığın yerine ben de gitmek istiyorum. Geçen o yediğin etleri bana da yedireceksin abi.
Tamam kardeşim. Bir gün
Orada şimdi
Bana öyle bir güzellik yapma.
analığın orada ne yapalım biliyor musun?
orada orada ne yapalım biliyor musun? Burada yiyemediğimiz kuzuyu, kazanamadığımız kuzuyu kim kazanırsa orada yiyelim, pişirtirelim.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Şöyle yapıyoruz.
Oo, ağır oldu bu, ağır oldu.
Izgara var, düzen Var yani her türlü.
Tamam.
Dildiriyoruz güzelce ince ince.
Cihat'ın analarına gidelim. Bir gün orada şey yapalım, mangal yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Yapalım.
Etler gelsin şimdi, etleri
Etler
Ben traktör
bekleyelim.
gelsin.
ben traktör süreceğim abi, onu merak ediyorum.
Traktör var, elli dört Ç var. bin dokuz yüz kaç milim model?
Bunu biraz çalıştıralım bahçede.
Bahçede abi süper. Her hafta spor yapasın gelir.
Biz kasları boşuna mı yaptık?
Nar ağacı var, zeytin var, limon var. Orada sana şart. İyi.
Oğlum biz de yaptık kasaba. Aslanım benim.
Oh.
<laughs> İlibada yaprağı gibi göbek.
Ee, biz de katıla katıla böyle oldu.
<laughs>
<laughs>
Nasıl olacak bilmiyorum gari.
Ay, ay.
Hayırlısı olsun.
Seni bu hale getiren bu adam, biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım, kardeşim yani.
Fazla uyma buna, fazla uyma.
Uymayan mı? Ya ona ne derse yapıyorum ben.
<laughs>
İşletme olsun, abilik olsun, babalık olsun sözünden çıkmıyorum.
Abi adamsın. Uyguladığın ama bir şey söyleyeceğim sana.
Şişe ayran. Uyguladım mı?
Uyguladığın hangi şeyde zarar ettin?
Etmeyin, kazanayım.
Her söylediğim şeyde kazanıyorsun değil mi?
Her şeyde aynen.
Aynen kardeşim.
Hijyen durakları koy, onları koy.
İşi biliyor adam, adamın ticaret kafası manyak. Ben hayatta onun gibi olamam.
Zeki. Kafa neden rahat olduğundan çalışıyor adam. Manavgat'ta yirmi yedi daire olunca öyle olacak.
Ya yürü git.
Aa!
<laughs> Ya.
Anladın mı? Bizi, makam şoförü bekliyor orada bizi şu an. <laughs>
Adem bu aç bu adam acıktı, açlıktan saçmalamaya başladı. Çabuk ol.
Delirecek uşak, delirecek, delirecek.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Adam yirmi yedi daire dedi ya.
yirmi yedi daire hem de üç artı bir.
Yok yok yok. Abartıyor arkadaşlar. İro, ironi yapıyor şu anda.
Triplex. Ya ya bir şey olmaz, ne olacak?
<laughs>
Senin işler nasıl? Hamam kese sabun bir şey oluyor mu?
Tamam hesabını da vallahi bizim işler rezalet.
Niye?
Neden abi sen sen özel ders veriyorsun baba?
Abi çok zayıf.
Burak'ın bu arada hamam, e, sauna, spa çok tertemiz bir mekanı var. E, Manavgat Evrenseki'de Cool Spa. E, gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Temizlik hastası olan kişiler gönül rahatlığıyla gidebilir.
Güven önceliğimiz, temizlik şart.
Ya reklam kaç para vereceğim?
<laughs> Reklam değil, gerçekleri söyledim.
Oğlum reklamını yaptık videoda. <laughs> Var ya, bu da uyanık ha.
Gerçekleri söyledim.
Vallahi.
Ama dur
Berbat ya.
Abi şu
dur dur şöyle yapalım ya. Köfteci, e, Cihat abi, İbo'yu seni hamama götüreyim ben. Bizim hamama gelsinler abi.
Ya hamama gitmek mesele değil de halletmesin. Peşlemele meşlemele düşer öyle takıyoruz mu oradan? Peşleme.
<laughs> Yok oğlum, içeriği çeker miyiz ya?
Şort mu giyiyoruz? Ha malahat falan bir şey olursa halletmesin.
<laughs> Dur ulan bir dur.
<laughs>
Ya. <laughs> Ya.
Arkadaş, eldeki dava demene bizdeki küçük bir şey olur.
Aile hamamımıza.
Ayıp olur. <laughs>
<laughs> Gidecek bir şey de.
Ya olay açlıktan saçmalıyoruz vallahi billahi. Adama bak.
Et nerede kaldı ya? <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar biraz sonra yemek yerken görüşürüz.
Allah kabul etsin. <laughs> yüz elli gram.
Tamam şöyle koy.
Bana bir karabiber, pul biber getir abim be.
Tamam. Evet arkadaşlar. Yemeklerimiz geldi. Bakın ben sizden daha fazla yiyorum.
Oh oh oh. Maşallah maşallah.
Şöyle gösterelim. Bak sizinkiler tamam mı?
Yedi kere bin.
Beşer yüz gram. İkinizinki. Beşer yüz gram bitirdiğinizde ben size birer tane birer tane takviye yapacağım.
Hı.
Tamam mı? Hadi başlıyoruz.
Tamam abi. Sıkıntı yok abi.
Bismillah, ben
Buyurun başlayın.
Allah kabul. Oo.
acıkmışım ya.
<laughs> Vallahi benim bir şey söyleyeyim mi?
Biz de acıktık vallahi.
Ya şu an saat kaç oldu? Saat dört. Öğlen yemeği bu. İyi bekliyorum.
Başkan kusura bakma.
Afiyet olsun.
Pişmiş domates, biber. Vay.
Yavaş yavaş, bu, bu iyi yiyor ha.
Var ya. Oh kardeşime benim.
He?
Abi harbi acıktım ha.
Vay.
Siz daha demin kulağınızda bir şeyler fısır fısır konuşuyordunuz. Bana bir oyun ver, yapmıyorsunuz değil mi?
Doğru.
Abi fısır fısır yan yana konuşuyorlar. Ben yemem.
Hı?
Yemem ben.
Bu ne ya? Abi böyle bir şey yok.
Var ya süper.
Ya ben buraya ne zaman gelsem ya böyle yumuşak et yerim. Arkadaşlar buraya, burayı var ya şiddetle tavsiye ediyorum ya.
Seninle de gelsek, e, sensiz gelsek de yiyebileceğiz mi?
Yersin yersin.
Hı.
Senin orada nasılsa
Heh.
burada da aynı.
Bütün dostlarımıza gelsin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu iş elle yenir yani. Bunun da bir yeme taktiği var.
Oo.
Hı.
Hmm. Vay. Vay benim Burak'ıma. Burak'ım ne güzel, ne güzel ne güzel yiyorsun sen ya.
O acıymış lan. Oo.
Ne?
Biber.
Salat, salata mı acı?
Burak senin için gelsin kardeşim.
Biber biber. Aa. Vah.
Ne oldu?
Aa, ağzım yandı.
Çok mu acı?
Hmm. İyi ama iştah açar.
Şimdi
Şimdi
Bu ne?
Bu da sucuk.
bana desteğe biri gelecek birazdan. Sürprizim var. Kulak kulaktan fısır fısır konuşuyorlar ama
Allah aşkına Burak.
yemez. Heh.
Hmm. Adam bitirdi ya. Ne yaptın abi sen? Bak.
O ne sürdün? Kekik mi o?
Vallahi lokum gibi atıverin gidiyor, atıverin gidiyor.
Kekik nerede? Ben de istiyorum.
Hmm. Hadi kardeşim.
Eyvallah.
Hı. Yok ben ben sevmem kekiği ben.
Destek.
Ete kekik mi atılır ya?
Vallahi Adem abi.
Murat abi.
Allah uy.
Abi nasılsın?
Bu kim lan? <laughs> Bu kim oğlum? Bir anda var ya ağzım. <laughs> Ne oluyor lan? Oha! Spiderman geldi.
Ben dost.
Merhaba dost, hoş geldin.
Bu ne oğlum?
Abi nasılsın?
<laughs> Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin. Biz de korktuk. Nereden geldi bu ya?
Antalya'nın örümcek adamı.
Vay.
Abi yemin ediyorum var ya şuramdan çıktı ya.
<laughs> Kral sağlamsın.
Kral sağlamsın.
Spiderman al bakalım. Aç ağzı.
Abi.
Aç ağzı. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Açamadım.
Ulan bir in şuradan aşağı bir.
Abi bak.
İn aşağı. Ay arkadaş.
Sen Burak tanıyor musun?
Gel.
Burak tanıyorum da hiç karşılaşmadık.
Buraya mı oturayım? Abi geçelim.
Gel şöyle gel yanıma gel.
Gel.
Allah Allah.
Abi her videoda bana yükleniyorlar. Destek lazım dedim.
Abi yemin ediyorum çok...
Burak'ı aradım direkt.
Abi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ya var ya acayip korktum ya.
Burak, hoş geldin kardeşim.
Oğlum bir anda kafama biri çıktı dedim ne oluyor?
Evet, yeme sırası bende.
Hadi bakalım.
Sen güzel yiyebiliyor musun?
Hem de nasıl?
Burak, kardeşim video çekeceğiz dedim.
Burak ne haber?
Ne dedi? Yemek yiyeceğiz dedim. <laughs> Örümcek adam açmış abi o da.
Adam direkt yemeğe gömüldü ya lan. Hiç merhaba mı?
<laughs> Vallahi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Şey çatal falan var mı?
Hı.
Şöyle. Servis tabağı bir tane abi.
Geçen abi aklıma nereden geldi? Burak'la yogaya gittik. Ulan böyle bir sert ortam, ciddi ortam var orada.
Servis tabağı abi abi.
Ee?
Burak gelince kıyafette sabahın beşi altısı. Herkes böyle bir bize baktı. Ben gülmeye başladım. Yo, konsantre olamıyorum <laughs> diye.
Tamam da. Söyleseydin böyle direkt baştan alırdık kardeşimi de. Böyle arkadan, enseden, yukarıdan, tepeden bir şey inince.
O anca geldi.
Burak, ne haber? Ben seni Instagram'dan biliyorum. Birkaç kere videonu izledim senin. Sen her yerde, yol ortasında, sokakta bu kıyafetle devamlı gezen bir arkadaş. Ben biliyorum ama ilk defa karşılaşıyoruz. Takdir ediyorum. Trafikte çok başarılı.
Çok başarılı.
Allah bildiğin Spiderman ya. Spiderman. <laughs> Spiderman.
Abi insanların sadece hani filmde gördüğü bir kahramanı hani insanlara canlı göstermek, hani bunu yaşatmak, insanlara biraz sevgi ekmek, hani tamamen bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı.
İnsanlara güzel mesajlar vermek için.
Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de bayağıdır görmüyordum.
Şu bir. Şu bir. Eşit eşit bölüyorum bak. Şu bir. Abi devam ediyor yarışmanız.
Bunun tadına bakacağım.
Şu bir. Hay bakalım. Bak bak.
Bu arada o ne lan?
Ben bunu nasıl yiyeceğim elimle?
Adam gömmüş. Bu arada Burak İzmir'den geldi. Orada böyle gidip e, engelli arkadaşlara gönüllü olarak yardım ediyor. On numara işler çıkartıyor.
Öyle mi? Vallahi süpersin ya. Yo ben biliyorum burayı ya.
Abi.
Tamam.
Bu ne? Ciğer, yürek.
Bak bak. Şuna baksana. Mustafa.
Ben direkt elimle saldırsam mı acaba ya?
Çıkar üstünü soyun.
Göm. Göm göm.
Nasıl istiyorsan, nasıl rahat ediyorsan.
Nasıl rahat edersen. Değirmen taş kırıyor Burak abi.
Bak bak.
Örümcek adam eldiveniyle et yiyorum bak ha.
<laughs>
Hah.
Ciğere bak. Kuzu ciğer ha.
Değirmen taş kırıyor baba.
Bu ne lan? Oğlum bir yer yiyeceksin yavaş yavaş.
Vallahi acıkmışız ve gayet de ben beş altı kilo aşağıda yemeden kalkmam.
Biliyorum. Sana acıyorum bir tane de böyle.
Mahallenizin dost canlısı örümcek adam.
<laughs> Vallahi billahi yemin olsun iyi sürpriz oldu ya.
Kral sağlamsın.
Kim uğraşamam?
Vay çok güzel. Peki.
Abi sen yavaş ye. Vallahi mi her yedin mi oğlum her verdiğim eti?
Aa, uçak uçak. İlk ay zaman olsa keşke.
İlk ay zaman. <laughs>
Ulan sakma, saklamıyorsunuz değil mi eti? Ha, onda kemik sayısı az ha.
Vallahi da. Ne az abi? Çamura yatmaya başladı.
Ya sıkıntı yok kardeşim ben.
Şu an çamura yatmaya başladı. Ya kendini zorlama ya. Bir tane kuzu ya altı üstü.
Ne yiyeceğim ya? Ha?
Canı sıkma sen.
Bak bak buraya bak.
Adama kaç gündür bir şey yedirmiyor.
Vallahi billahi ben var ya hiç yemin ediyorum ciğer veriyorum.
Yemeğini yeriz de.
Ciğer. Bir ciğer bir böbrek. Bir ciğer. Bir böbrek. Oğlum eşit bak. Vallahi ben sizde hiç sucuk alayım abi.
Bu kadar lezzetli olamaz ya maşallah ya.
Sucuk. Sucuk. Bir tane sucuk. Bir tane daha sucuk. Bir sucuk. Bir sucuk daha. Baba ben eşit davranıyorum. Hadi bakalım sen kendin, ben benim böyle bir video formatı fikrim hiç yoktu arkadaşlar. Direkt spontane gelişti. Paldır küldür ofisten beni aldılar. Yemek yemeye bize yemek ısmarla dediler. Geldik. Şu an Cihat yıkılırsa ben ödeyeceğim. Burak yıkılırsa Burak ödeyecek buranın hesabını. <laughs>
Tamam.
Vallahi spontane deyip bana giydiriyor ya, onu biliyorum ben.
Gelip beni ofisten alan sensin ya.
Hamam iş yapmıyor bu arada.
Oğlum iş yapmıyorsan niye iddiaya giriyorsun?
Para yok para.
Burak deniz kenarında da iyi yedir dedim canım. Ellerimle bak dedim birader.
Aa, unutamıyorum onu. Allah razı olsun.
Hmm. Arkadaşlar adam bitirdi. Sucuk. Son sucuk. Burası daha olduğu gibi duruyor.
Zaman koymadı ki. İkimiz de devam.
Sorun yok. Ben normal yani.
Ben şu an ağız, örümcek ağız stoğu yapıyorum.
Öyle mi?
Hmm.
Enerji için örümcek ağız stoğu. Burayı kes, böyle örümcek ağı akacak birazdan. <laughs>
Buz gibi geldi ha vallahi.
Vallahi.
Allah kabul etsin.
Mükemmel.
Etin üstüne de güzel gidiyor be.
Oh Allah razı olsun abi.
Alo.
Sizin gibi dostlarımız eksik olmasın.
Ah, evet evet.
Ama değirmen taş dönüyor, getirin mi?
Tabii. Spa merkezinde haftanın yedi günü.
Nerede getiriyor?
Adam spa'ya satış yapıyor, görüyor musun? Oğlum sen var ya o adamdan fazla yedin ha. Şu anda hani senin tabağına koymadan sen oradan köfteleri götürdün.
Hı.
Adam
Oo.
oğlum sebze mebze az ye lan. Adam yıkarsa bak karışmam ha.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Hiç şansı yok.
Evet.
Ben severim abi.
Tamam. Tamam abi.
Çok lezzetli, güzel. Aynen bizim işe yakın.
Nasıl? Ne beğendin?
Güzel abi. On numara üstüne on.
Köfte nasıl?
Tam not. Köfteye de güzel.
<laughs> Öpmeye başladı. Kesin yıkılacak.
Ya.
<laughs> Kesin yıkılacak. Şapur şupur öpüyor.
Bu oyun, oyun, oyun yeni başlıyor. Hadi bakalım. Bu arada bak ben salata malata diyorum.
Ne oldu? Müşteri mi geldi?
Bak şu salatanın hepsini ben yedim abi.
Müşteri mi geldi?
Sal
Müşteriye iki yüz seksen çekti. Komple arkadaşlar. Sonra adama dedi ki sen dedi şöylesin böylesin.
Para geliyor.
Sanki adamı kırk yıldan ilk defa arayan bir müşteriye. Sonra iki yüz otuz liraya düştü.
<laughs> Adam kamyoncuyum dedi.
Ulan var ya. Tamam.
Adam kamyoncuyum, param yok dedi.
Tamam bırak.
Ben de yardımcı oldum.
<laughs>
Normalde iki yüz otuz lira oğlum. <laughs> Ya var ya.
Emekçiye daha çok
Tokatçı ya.
Tokatçı.
yükleniyoruz.
Bunlar abi saç tıraşından tipine baksana önceki hali.
Ta
Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Burak spor hocamın eski videolarımdan tanıyorsunuz. Bu tipiyle mi? Ben bu tipini hiç beğenmedim. Abi çek kolay molay bir indir. Bu tipiyle mi önceki tipiyle mi? Lütfen yorum kısmına yazar mısınız?
Bence bu tip diyecekler, ben biliyorum.
Vallahi ben hiç beğenmedim. Tam sa sahtekar tipi var aynı.
ben ben hiç beğenmedim.
Ben bana küpeyi çıkar dediler, küpe takmıyorum şimdi.
Tokatçı gibi. Pazarlık etsek pazarlık yarımda kalır ya usta.
Oğlum küp... Hı?
Kral kesinlikle önceki.
Pazarlık etsek.
Önceki değil mi?
Kesinlikle önceki.
Abi aynı fikirdeyim ya. Tokatçı gibi bu. Hadi şimdi gidelim berbere keselim şunu ya. Vallahi benim evde var bak, ben kendim yapıyorum komple tıraşı. Ben var ya bunu bir keserim.
Olmadı bir iddiaya gireriz, kazanan saçını kestirir. Senin zaten saçın kısa. E senin de kısa ben.
Kardeşim bu böreği de severiz ha.
Bak bak nasıl yiyor bak ya bak ya. Bak bak bak.
O böbrek mi ya? Yağ da o ya.
Hmm.
Oğlum öleceksin lan az ye. Tövbe bismillah ya. Burada var ya bir şov yapacağız diye.
Yo şov değil de gerçekten lokum gibi ya.
Ulan o yağ komple ya.
Bak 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 bak.
O komple.
Yörük adam yer ya.
Ulan sporcular steroid basar ya, bunlar ne basıyor onu merak ediyorum.
<laughs> Bunlar bastığı yeri ben söylemeyeyim şimdi. <laughs>
<laughs> Zihinleri de bozuk, onu da söyleyeyim. <laughs>
Yo, senin kadar değil. Şimdi kamera açık diye baby, şey, kibar e, baby face bir hareketler yapma yani.
Değil.
Yanlış mı baba?
O kadar.
Kamera kapalıyken tanıyabiliyor musun Burak? Kamera açıkken iki, iki karakterim var senin.
Aa.
Kameralar açıkken ve kapalıyken seni bilen biliyor. Ahmet'i çağırtma bana.
Linç yedi diye, linç yedi diye oynuyorlar.
Ahmet'i çağırtma bana. Kuzen, benim kuzenim bunun hesabım arkadaşlar. Yaptıklarınızı yani konuşmayayım.
O ayrı. <laughs>
Oh. Kibar kibar takılıyor burada.
Köfte yiyeceksen.
Büyüdüğü yer Bayır.
Aynen bayır.
Anladın mı? Biz de Bayır'da büyüdük. Aynı yerde büyüdük. Bu işte gitmiş diksiyon dersi almış arkadaşlar.
Aynen. Ne diyelim?
Kibar kibar konuşuşundan falan hiç aldanmayın.
Murat abi.
Yani özünü sözünü her şeyini biliyoruz biz. Bu arada oğlum senin annen aşçıymış.
He.
Hem de öyle böyle değil. O arkadaşlar annesiyle geçen tanıştım. Sana diyor Burak diyor bize niye getirmiyor diyor. Oğlum annene gidelim bir gün bize bir sofra yapsın ya.
Vallahi olur. Anne bir içli köfte yapıyor. Acayip yöresel aşçı.
Abi öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Bir yere bak.
Harbi niye aklıma gelmedi hiç benim?
Ben valla hiç senin yemekle alakalı bu kadar içinde olacağını bilmiyorum. Annesi yani gerçekten çok iyi bir aşçıymış. Ee, yani bir yerde çalışıyor. Ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum ya.
Anne bütün doğu, doğu
Çaktırmadan götürüyorum ben ha.
Götür götür sen devam et.
yörelerinin yemeklerini yapabiliyor.
Geliyor.
Tamam bir gün senin oraya gidelim.
Ben tadını aldım köfteden diye.
Annen gerek ya.
Özellikle içli köftede ustadır yani tap.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Vallahi billahi unuttum, aklıma iyi geldi ha.
Parasını ödersin ama. <laughs>
Ulan abi adam.
Şu an örümcek hislerim karıncalanıyor.
Ne oluyor lan?
Örümcek hislerim karıncalanıyor.
Ağ atacak herhalde. Yumurtlamasın.
Cihat.
İpi bize el atmasın, o yüzden bir atsın.
<laughs>
O yüzden.
<laughs>
<laughs> Allah etmesin.
Bu da, bu da bu normal değil. Hiç bizi normali vurmaz zaten.
Ekibe dahil oldu ya.
<laughs>
Adam zayıf, malahat iyi.
Ya.
Kral sağlamsın.
Baba sen ne yapıyorsun? Dansçı mısın aslen?
Ben profesyonel dansçıyım abi.
Profesyonel dansçısın.
Aynen.
Ee, dans yapıyorsun. Böyle trafiği durduruyor ışıkta. Arabalar duruyor ya arkadaşlar. O esnada çıkıyor. Senin Instagram adresinin adı ne?
Etti Burak Soylu.
Burak, Burak Soylu.
The Burak Soylu.
The Burak, The, The Burak Soylu. Ee, takip edin, çok güzel videolar var orada, paylaşıyor devamlı.
Bir Michael Jackson yapsın ya.
Ne yapsın?
Yapacağım. Arkadaşlar bugün bu arada Michael Jackson'ın ölüm yıl dönümü. Birazdan size güzel bir şov yapacağım.
Evet.
Sağlam bir şov olacak.
Uzağa birazdan bırakma, hemen şimdi yap.
Yap ya şimdi şöyle yap.
Videoyu bitiriyoruz.
Bitiriyoruz mu?
He, hadi.
He.
Şuraya geçiyorum.
Hayır, burada yap, burada.
Şurası da kaygan ya.
Orası daha geniş ama.
Yap bakalım. Allah Allah.
Biraz sağlamsın.
Maske giyince hemen havaya giriyorsun değil mi?
Vallahi billahi. Nereye gidiyorsun? Cihat kayış gibi adam. He?
Vallahi.
He?
Kayar Cihat abi. <laughs>
Cihat, a, Cihat da yapıyor bu dansların aynısını.
Yapsana bir Cihat abi.
Aynısını Cihat da yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Cihat abi göstersene.
Gel abi beraber dans edelim.
Sağ ol Allah.
Abi benim ben normal
Ya.
Allah.
yemek videoları çeken kendi halinde bir kanaldım. Kanal nerelere geldi? Ne oldu ben bilmiyorum. Bu arada yemek videosunu Cihat kaybetti. <laughs>
Malını aldın dayı.
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Değilse video nereye gidecek belli değil.
Malı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Allah razı olsun.
Sağlıcakla kalın. Kafamın üstünde bir şey var. Ben hiç keyif almadım bu işten. <laughs>
Güzel güzel. Öldük ya maşallah.
Güzel mi?